Herkese merhabalar. Bu videodaki konumuz veri menüsündeki çözümleme grubundaki çözücü. Yalnız bu çözücü bir eklenti ve bunu Excel'e açtığınızda aslında yüklemeniz gerekiyor. Öncelikle isterseniz bunun nasıl yapıldığına bakalım. Dosya menüsüne gelip seçeneklere gelip eklentilerde yönette Excel eklentileri git diyorsunuz ve çözücü eklentisine bakın şu anda gitti. Tekrar eklersek dosya seçenekler, eklentiler, Excel eklentileri git, çözücü eklentisi tamam diyerek ekrana çözücü eklentinizi getirebilirsiniz. Peki bu durum çözümlemeyi çözücü aracıyla nasıl yapabiliriz? Şimdi burada bildiğiniz üzere bir önceki videoyu izlemişseniz eğer çeşitli öğrenciler çeşitli bölümlerde ilk sınavları vize 1, ikinci sınavları vize 2, verdikleri proje ödev ve finalden aldıkları notlar var çeşitli ve sonuçta da başarı notları hesaplanmış. Neye göre? Buradaki ağırlıklı oranlara göre. Yani vize 1'den 100 alırsa bir öğrenci %10'u 10 olarak ortalamaya geliyor. Finalden 50 alırsa katkısı 22,5, çünkü %45'i sonuca etki ediyor. Sonuçta geçebilmek için de final notunun en az 50 olması gerekiyor. Peki şimdi bizim bir öğrencimiz var. İsmi Atilla Zorkirişçi. Çözücüyle ortalamada 80 almayı hedefliyor. Şu şekilde. Notlarla ilgili çeşitli kriterler var. Netice itibariyle sıfırdan büyük, 100'den küçük olmalı. Tam sayı notlar alınıyor. Vize 1'e girmiş ama sonuç açıklanmamış ama kötü geçmiş vize 1 sınavı. En fazla 40 alırım diyor. Vize 2'de daha girmemiş ama konuların kolay olduğunu, en az 70 aldığını. Projeye başlamış, çok iyi hazırlamış, en az 75 hedeflediğini. Finalde de en az 50 alması gerektiğini biliyor. Çünkü ortalama bir şekilde 80 getirse bile netice itibariyle finalde 45-49 alsa netice itibariyle ortalaması kaç olursa olsun final notu 50'den düşükse sonuçta geçemeyeceği için finalden de en az 50 almalı ve ortalamada 80 hedefliyor. Gelin bunun için ne yapacağımıza bakalım. Öncelikle formülü tabi gösterelim. D2 çarpı K5, E2 çarpı L5, F2 çarpı M5, G2 çarpı N5 bu başarı notunu hesaplıyor. Peki gelelim çözücü eklentisine. Çözücü eklentisini açıyoruz. Hedefimiz başarı notunun değerinin 80 olması.
Bunun için değişken hücreleri değiştirerek hesaplaması. Burada bizim değişken hücrelerimiz alınabilecek notlar. Yani D2'den G2'ye kadar alınacak notlar. Kısıtlamalar. Kısıtlamaları aslında az önce okudum şuradaki yazıdan. Ortalama 80 olmalı, bu hedefte. Kısıtlamalar, öncelikle birinci kısıtlamayı okuyalım. Notlar sıfırdan büyük, 100'den küçük ve tam sayı olmalı. Peki kısıtlamaları ekliyorum şimdi. Hücrelerimiz D2'den G2'ye kadar. Bunların hepsi tam sayı olmalı. Birinci kısıtlamamızı ekledik. Şurada yazan kısıtlama tam sayı olmalı. İkincisi bu notlar büyük eşit 0 olmalı. Gene bu hücredeki notlar en fazla 100 olabilir. Evet, notlarla ilgili işlemimizi yaptık. Kısıtlamalarımızı ekledik. Şimdi vize 1 kötü geçmiş, en fazla 40 alırım diyor öğrenci. Vize 1 yani D2 en fazla küçük eşit 40. Vize 2'den de diyor ki konular kolay. En az 70 almalıyım. Alırım diyor. Yani çözücünün bulduğu sonuç bize bu şekilde bulmasını istiyor. Projesi de çok iyi hazırlamış. En az 75 hedefliyor. Proje büyük eşit 75. Finalden en az 50 almalı bu öğrenci. Yani bize çözücü bir sonuç bulduğu zaman finali 50'den düşük göstermesin. Final büyük eşit 50. Yoksa dersi geçemeyecek öğrenci. Tamam, evet. Bütün kısıtlamalarımızı H2 değeri 80, ortalama 80 olmalı. 100'den küçük, 0'dan büyük tam sayı olmalı. Sınavı kötü geçmiş, 40 alırım diyor en fazla. Diğerleri en az 70, en az 75 bekliyor. Finalden de doğal olarak en az 50 almalı ki sonuç geçsin. Evet, daha sonra çöze tıkladığımızda bize öğrencinin başarı notunun 80 olması için vize 1, vize 2, proje ve finalden kaç alması gerektiğini tüm kısıtlamaların karşılanarak bir çözücü sonucu karşımıza geldi. İstersek özgün değerleri geri yükle deyip tamam diyebiliriz. Ama çözücü de istersek de çöz dedikten sonra çözücü çözümünü sakla deyip tamama da Tıklayabiliriz. İstersek bunu bir senaryo olarak kaydedebiliriz. Senaryo adı ortalamanın 80 olması isimli bir senaryo kaydedilebilir ve daha sonra tekrar bu tamam dediğimizde bakın çözücü bize belirttiğimiz kısıtlamalara, ki şu an kısıtlamalar karşınızda, bir çözüm bulabiliyor. Evet, umarım faydalı olmuştur ve çözücü eklentinizi diğer örneklerde de sizler de kendinize uyarlayabilir ve kullanabilirsiniz.